İstanbul Arkeoloji Müzeleri, Gülhane Parkı ve Topkapı Sarayı'nın yakınındaki tarihi Sultanahmet semtinde yer alır ve dünyanın en etkileyici ve kapsamlı müze komplekslerinden birini oluşturur. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında kurulan kurum, geç Osmanlı İmparatorluğu'nun kadim mirasına yakışır bir müze kurma arzusunu yansıtan görkemli bir neoklasik binada bulunmaktadır. Ünlü mimar Alexandre Vallaury tarafından tasarlanan ana bina, Türkiye'nin arkeolojik hazinelerinin korunması ve tanıtılmasında büyük rol oynayan ressam, arkeolog ve müze müdürü Osman Hamdi Bey'in öncülüğünde inşa edilmiştir. Müze bin sekiz yüz doksan bir yılında resmi olarak halka açılmış ve bu olay, Osmanlı İmparatorluğu'nda arkeoloji ve kültürel mirasın korunması tarihinde bir dönüm noktası olmuştur. Yıllar içinde kompleks, Eski Şark Eserleri Müzesi ve Çinili Köşk Müzesi gibi ek binaların dahil edilmesiyle genişlemiştir. Bu binalar birlikte, imparatorluğun bir zamanlar hüküm sürdüğü geniş coğrafyalardan, Antik Anadolu, Mezopotamya, Mısır, Yunan ve Roma uygarlıklarından gelen bir milyondan fazla eseri barındırmaktadır. Müzenin konumu da son derece önemlidir. Bizans ve Osmanlı tarihinin katmanlarının buluştuğu İstanbul'un tarihi yarımadasının kalbinde yer alır. Ziyaretçiler müze içinde binlerce yıla yayılan zengin ve çeşitli bir koleksiyonu keşfedebilirler. En ünlü eserler arasında, Lübnan'ın Sayda kentinde bulunan ve savaş ile av sahnelerini betimleyen ince kabartmalarla süslü Büyük İskender Lahdi yer alır. Diğer dikkat çekici parçalar arasında Ağlayan Kadınlar Lahdi, Tabnit Lahdi ve Antik Babil'den getirilen İştar Kapısı ve alay yolunu betimleyen kabartmalar bulunur. Eski Şark Eserleri Müzesi, Asur, Hitit ve Mısır uygarlıklarından çivi yazılı tabletler, heykeller ve kraliyet yazıtları gibi Yakın Doğu'nun erken dönem uygarlıklarına ait olağanüstü eserleri sergiler. Kompleksin en eski yapılarından biri olan ve bin dört yüz yetmiş iki yılına kadar uzanan Çinili Köşk Müzesi ise, Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinden kalma çini ve seramik örnekleriyle ziyaretçilere Anadolu'nun zengin sanat geleneklerini gözler önüne serer.
Müzedeki her galeri, insan uygarlığının hikayesinin bir bölümünü, kayıtlı tarihin başlangıcından klasik çağa kadar anlatır. Eserlerin özenli sergilenişi ve binanın mimari güzelliği, geçmiş ile bugün arasında güçlü bir bağ kurar. Gülhane Parkı'nın yeşil huzuru içinde yer alan İstanbul Arkeoloji Müzeleri, kentin doğu ile batı arasında bir köprü olma rolünü ve dünyanın ortak kültürel mirasının koruyucusu kimliğini yaşatmaya devam etmektedir.